Sefevi mimarisinin zirvesi kabul edilen bu muhteşem saray, törenler, elçi kabulleri, saray davetleri için inşa ediliyor. 1647 yılında temelleri atılan saray UNESCO'nun koruması altında. Saray özellikle el sanatlarıyla, minyatür sanatlarıyla, motifleriyle dikkat çekiyor.
Suyun serinliği geliyor, ormanların serinliği geliyor. Şah Abbas'ın misafirlerini ağırladığı görkemli bir saray. Tabii burası aslında çok sıcak bir havaya sahip ama yapılan bu yeşillerle iklim biraz daha serin hale getirilmiş.
Meyve ağaçlarıyla dolu saray girişte gözükmüyormuş. Ve Evet, eskiden burası çok büyükmüş.
Aa, öyle mi?
Belki 67 bin metre ya da daha fazla. Ama şehir gelişti ve şimdilik 58 bin metre burası genişliğidir. Ama eskiden bayağı büyükmüş. Ve her yer ağaç, meyve ağaçlarıyla dolu, servi ağaçlarıyla. Ve tabii tam girişte siz Çehel Sütun Sarayı'nı görmüyordunuz. İlk ağaçları ve sonra ağaçların tabii onlardan geçerken yavaş yavaş bu saray gözüküyormuş.
Avluda yürürken her açıdan sarayın bir başka güzelliğini görüyoruz. Manzara gerçekten muhteşem. Ahşap sanatı, ondan sonra taş sanatı, mermer sanatı hepsi iç içe geçmiş.
Ahşap sanatı, mermer sanatı, ayna sanatı, mimarlığı hatta Çin'den bile etkilenmiş ve Avrupa mimarlığını tabii burada görebilirsiniz ve İran mimarlığını burada ahşap çok güzel olarak süslenmiş ve gördüğünüz gibi sütunlar hepsi ahşaptan yapılmış. Birinci Şah Abbas'ın zamanında burasının yapması başlamış ve ikinci Şah Abbas'ın döneminde bitmiş.
Özel törenlere gelen misafirler burada ağırlanırmış.
İsfahan ilk 1000 yıl önce Selçuk döneminde başkent oldu ve sonra Sefevi döneminde başkent olarak gelişti ve tabii Nakşi Cihan Meydanı Safavi döneminde yeni meydan olarak yapıldı ve Nakşi Cihan Meydanı'nı yaptığı zaman burası da yapıldı. Aynı zamanda burasının yapması başlandı ve 8 saray İsfahan'da yapıldı.
Wow.
Şimdilik 3 saray kalmış. Ali Kapı Sarayı, Çehel Sütun Sarayı ve Haşbeheş Sarayı. Yani o diğer saraylar Kacar döneminde hepsi maalesef bozulmuş. Mimarlığa göre İran'ın en önemli, en ünlü eserlerinden birisi sayılır. Hem büyük bina olarak, büyük saray olarak Hem içinde çok güzel konaklamaları ressamlar çizmişler, resimler çok güzeldir. Konaklamalar İran ve Osman'ın savaşının Evet, resmi buradadır.
Ha, öyle mi? Görebilecek miyiz şimdi?
Göreceğiz şimdi içeride. Ve bu renkler hepsi doğal olarak yapılmış bitkilerden bu renkler.
Kök boya.
Evet, bu bitkilerden bu renkler. Yani hepsi orijinal ve hepsi doğal renk sayılır.
Hemen saraya geldik. Gelir gelmez bir havuz daha çıktı karşımıza. Havuzlara alıştık İran'ın bu güzel manzarasında.
Havuz İsfahan'da sarayları yaptığı sürece her yerde, her sarayda, evlerde bulunuyor. Bu havuza nasıl su geliyormuş? Arkadan bir cadde var. Orada eskiden su nehir olarak buraya kadar geliyormuş ve buradan başka yerlerde tabii ki havuz varmış. Oralara kadar nehir olarak gidiyormuş. Yani bu bahçede her yerde siz havuz ve nehiri eskiden görebiliyormuşsunuz.
Ve burada bir şey dikkat çekiyor. Aslanlar var havuzun hemen yanı başında. Aslanların ağzından su fışkırıyormuş.
Aslan her zaman, her dönemde, tarihin her köşesinde güç göstermek için kullanmıştır. Ve tabii burada da Sefevi döneminde padişahları kendi güçlerini göstermek için aslanı kullanmışlar.
Sütunlar ahşaptan yapılmış. Normalde mermer olmasına alışığız ama burada ahşap.
Ahşaptan yapılmış, kara ağaçtan ve çinara ağaçtan yapılmıştır. Çünkü bu ağaçlar çok güçlüler. O yüzden 470 yıldır hala duruyor.
Ayakta. İnanılmaz. Şimdi sarayın içine gideceğiz ve ışıltılı bir salon bizi bekliyor. Sarayın içine girerken aynalı bir giriş karşıladı bizi. Işıltı, ayna, ihtişam, hep görkem buralar için söyleniyor.
Qacar döneminde ayna çok sayıda ve bütün saraylarda kullanmış küçük aynalar, büyük aynalar hem sarayı yansıtmak için hem de tabii güzelliği göstermek için yapılmıştır. Ayna her zaman ışıklıktır, her zaman aydınlıktır. O yüzden ayna gerçekten mimariye çok güzel bir süsleme yapılıyor.
Kesinlikle çok güzel bir hava katıyor ve İran mimarilerinde bunu görüyoruz. Burada da bin bir çeşit, bin bir parça aynanın bir araya getirilmesiyle görkemli bir giriş kapısı sağlanmış. Haydi geçelim bu kapıdan içeri, bakalım neler göreceğiz.
Şimdi artık sarayın içine girdik ve sarayın içine girer girmez duvarlarda minyatürler bizi karşılıyor. Bu minyatür sanatında İran'ın girmiş olduğu savaşlar, zaferleri, galibiyetleri ve tarih boyunca buraya gelen sultanlar, onlarla yapmış olduğu diyaloglar ve yöresel yaşamları anlatılıyor.
Konaklamalar, savaşlar resim olarak Çehel Sütun Sarayı'nda çizilmiş. Arkamızda tam ortadaki resim İran ve Osman'ın savaşıdır.
Öyle mi?
Şah Sultan Selim ve 1. Şah İsmail'in savaşıdır ve bu savaşta Osman kazandı. Ve sağdaki ve soldaki resimlerde biz konaklamayı buluyoruz. Yani başka ülkelerden gelen misafirler, padişahları burada konaklamalarını yapıyormuşlar ve Şah Abbas çok güzel ve çok ihtişamlı onları karşılaşıyormuş.
Evet, o ihtişam, o yöresellik ve bütün detaylar burada minyatürlere sığdırılmış. Şimdi gelin hadi bu minyatürlere göz atalım.
Duvarlar tamamen minyatür sanatıyla göz kamaştırıyor. Müzeden çıkınca havanın karardığını görüyoruz ve biz de meydana geçiyoruz.
Şimdi güzel bir kafe ve seyir terasına geldik. Kapıdan şöyle geçiyoruz. Wow. Aa, evet, muazzam. İşte şu anda meydanı olduğu gibi gören harika bir kafeye geldik. Burası hem kafe hem restoran hem de böyle manzarayı seyretmek isteyenlerin adresi. Ve işte o muhteşem manzaradayız. Harika bir kafeye geldik. Şu anda Nakşi Cihan Meydanı'nda, meydan manzarasında kahvemizi yudumluyoruz, limonatamızı içiyoruz. Çok güzel bir manzaradayız. Akşam olduğu zaman da kent bir başka güzelliğe sahip oluyor. Her yer ışıl ışıl, bakın görüyorsunuz. Her yer çok kalabalık. Artık insanlar işini gücünü bıraktı, ev işlerini bitirdi. Eşleriyle, dostlarıyla pikniğe, çay kahve içmeye bu meydana geldi.
Burası Kapalı Çarşı'nın, Kayseriye Pazarı'nın üstü sayılır bu kafe. Özellikle en güzel manzaralı yer burasıdır. Yani buradan Nakşi Cihan'ın her yerini görebilirsiniz. Ve ihtişamını ne kadar güzel olduğunu burada daha çok anlayabilirsiniz.
Gerçekten muhteşem. Ben de Türk kahvesi söyledim. Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Çok gerçekten olağanüstü bir manzarada ben İran'da Türk kahvesi keyfi yapıyorum ve ekip arkadaşlarımız da limonata keyfi yapıyorlar. Çok güzel bir manzaradayız. Akşam olunca da burası tüm ziyaretçilerini, tüm turistlerini ağırlamaya devam ediyor. 24 saat hareketli Nakşi Cihan Meydanı.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.